Önü kapanıyor tekrar Kerem'e. Kerem'in ortası Icardi'ye doğru, Icardi! Mauro Icardi! kırk dokuzuncu dakika. Galatasaray'ın golcüsü sahnede. Mauro Icardi! Nicolo Zaniolo süratli. Ferdi karşısında. Zaniolo açı aradı, buldu. Zaniolo! Mükemmel gol! Nicolo Zaniolo! üç sıfır, mükemmel vurdu. Çok sert vurdu. üç sıfır oldu maç. Zaniolo! Süper bir gol gerçekten. Açıyı düzeltti. Böyle vurdu. İrfan Can soluna uzandı. Çabası yetmedi.
Icardi hareketleniyor. Icardi ceza sahasında. Icardi çalımı attı. Icardi kale boş, Icardi. Gol! Icardi! Sevgililer buluştu. Mauro Icardi on sekizinci dakika. Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde.
Rashica, Rashica Zaniolo gol pozisyonu. Zaniolo! Zaniolo attı. elli yedinci dakika. Oyuna girdi, ikinci yarıda golünü attı. Galatasaray formasıyla ilk golü, ilk maç, ilk resmi sınav. İkinci yarıda Okan Buruk'un müdahalesiyle Yunus'un yerine oyuna girmişti Nicolo Zaniolo. Sacha Boey yaptı ortayı uzak noktaya Icardi'ye doğru. Kafa vuruşu! Top ağlarda! Top ağlarda iki sıfır! Mauro Icardi! Mauro Icardi zor pozisyonda. iki sıfır oldu. Icardi! altmış üçüncü dakika, tekrar tekrar izleyeceğiz. Ali Şaşal kapattığı köşedeydi ama gole engel olamadı. Ortaya Mertens iyi açıda. Vurdu ve nefis bir gol. Süper bir gol attı. Mertens. kırk sekizinci dakika. Mertens üç bir. İkinci yarının başında Galatasaray golü buluyor Mertens'e. Bu kez Torreira için Galatasaray taraftarından ceza alanı içi gol pozisyonu. Vuruş, gol! Top ağlara gitti, yine golcü. Yine golcü attı. Icardi attı. on üçüncü dakika Icardi.
Icardi. Galatasaray bir sıfır önde. Golü erken buluyor sarı kırmızılar. Mauro Icardi.
Rashica şimdi pas. Mertens ve gol! beş sıfır. altmış beşinci dakika. Şov devam ediyor. Mertens. Mükemmel paslaşmalar, nefis goller. Bir buçuk aylık Dünya Kupası arasında Galatasaray taraftarını mutlu ediyor Sarı Kırmızılar.
Şimdi Mauro Icardi ceza alana girdi. Şut şansı vurdu ve top ağlarda Mauro Icardi. Mauro Icardi doksan artı on. Icardi attı derbide. Icardi üç sıfır. İşte büyük hata, bu pas hatası Icardi. Ceza alana girdi. Açısı daralıyor ama bitirici gol vuruşu Icardi'den. Aldı ortaya Mauro Icardi. üç oyuncu arasında geriye vuruş, gol! Top ağlarda, top ağlarda Mertens. Mertens attı. on sekizinci dakika Galatasaray eşitliği sağlıyor. Derbide gollü bir başlangıç, gollü bir on sekiz dakika, karşılıklı goller. on ikinci saniye Maxi Gomez, on sekizinci dakika. Dries Mertens.
Zaniolo hareketlendi. Zaniolo top aldı. Zaniolo gol! Mükemmel vurdu. Nefis bir gol. Harika bir gol. Zaniolo altı sıfır. Çaprazdan tam köşeye, tam doksana. Zaniolo. Abdülkerim. Abdülkerim kavisli orta. Kafa gol! Icardi! Ayağa kaldırdı tribünleri. Mauro Icardi. Galatasaray taraftarının sevgilisi. Bir kez daha sahnede.